Evet, bu zeka testini bir kere çözdüm. Şu an ikinciyi çözeceğiz. Başlıyoruz. Kanıt olsun diye. Kanıt. Buraya koyarız, buraya koyarız. Biraz küçük bir aksaklık oldu. Ve bunu alıp buraya tıkarız. Bunu buraya koyarız. Bunu buraya, buraya. Ya çözdüm aslında. Az daha <laughs> olsa zekam olduğu için, ben beyinsiz olmadığım için çözdüm. Ama burada biraz zor olduğunu anlıyorsunuz. Var ya, ulti geçirecek hale geliyorsunuz artık. Yani sinir krizi geçirtti bana biraz. <laughs> İki haftadır yapmaya çalışıyorum. Şu an ilk defa. Hayır, bunu bırak. Bunu buraya koyayım. Ben şu an konuşuyorum ama <laughs> anladım, bütün beyin bende bitti yani. Gitti bitti. Kül oldu gitti. Teknik aksaklıklar oluyor. Ben onları düzeltiyorum. Maalesef keşke olmasaydılar bu aksaklıklar. Ben arada sesi kapatıyorum. Siz e, bunu ne benim gitti. E, bunu buraya koyarım. Bunu buraya koyarım. Şu an benim çalıştırmam lazım. Buraya, bunu buraya taşırım. Tamam. Bunu buraya koyalım. Dur. Bir in oraya. Bunu buraya koyarım. Bunu buraya koyarım. Bunu üstüne koyarım. Bunu buraya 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 koyarım. En alta indirdiğimize göre artık kolayı kaldı. E, dur. Sen bunu indiriyoruz. Bunu koyuyoruz. Kolay değil. Hiçbir zaman hiçbir şeye ben kolay bir daha demek istemiyorum. Kolay hiçbir şey değildir. Bu hayatta hiçbir şeye ulaşmak bu kadar basit değildir. Mesela ben bunu iki haftadır uğraşıyorum. Bileğimin hakkıyla <laughs> başarıyorum yani. İkinci defa yapmaya çalışma, yap, yapma değil, yapmaya çalışma ve başarma. Bunu buraya koyduk. Şimdi e, geri kalanı aslında e, o kadar da zor olacak değil yani. Bana göre zor değil yani. Bunu buraya ekleyeceğiz. Bunu da buraya koyacağız. Yani bitti gitti. seksen dört hamle, her şeyi başarılı. Hep bu kadardı. Çok sevdim. Çok güzeldi. Hadi e, bir de şunu yapalım. O zaman daha çok hızlı yaptım. <laughs> iki dakikada çözdüm. E, size bunu şimdi göster göstermek istiyorum. Ha, orada hep benim beyin karışıyor. Şimdi e, bu ikisini gönderiyoruz. Şimdi bunu buradan getiriyoruz. Evet, çok yaptık ama yani çok zor bu arada yapmaları ya. Bana göre çok zorlar.
Hmm. Ama uğraşılsa yapılmayacak bir şey değil yani. Bir de kuralları çok sinirim bozuyor ya. Hiç sevmiyorum böyle abuk subuk kuralları. Onunla gidebilir, o onunla olabilir. Cinsiyet ayrımcılığı yapmayın kardeşim ya. Dur bir saniye. Ee, ben e, böyle gö- e, gönderemem. Hırsızı bırakamam. Anneyle çocuk gönderirim. Bir saniye, beş dakika beyin çürüdü. Şimdi gönderirsek. Ha, şimdi anladım ha, bu ikisini göndereceğiz. İnsanları yanında bırakamıyoruz ki. Hadi inşallah olmuyor. İkisini gönderelim. Bununla bunu gönderelim. Ha, kız çocuğu öyle gönderilemez diyor ama. Üf, beyin gitti. Şu ikisini hep şutlamayı unutuyorum ya. Uf, bunun da bu gidecek. Ha, şimdi anladık. İki dakikadır da onunla uğraşıyoruz. Şimdi geri nasıl getireceğiz? Şimdi buraya bunun buraya gelmesi ve buraya gitmesi gerekiyor. Bir saniye, on beş dakika beyin çürümesi geçirelim. Sinirim bozuluyor şu an. Bırakamıyorum ama. Bırakıp gidemiyorum. Hırsız yanında on hırsız yanında polis olmadan hiç kimseyle aynı yerde bulunamaz ya. Şimdi bir saniye, çürük meyve kafa psikolojim yerinde değil ya. Ya şu karşıdan kimi getireceğim? Gönder. O bırakamayız. Bunu bir bırakalım, benim beyin çürüdü çünkü. Bu kadardı. Çok cebelleştik. Çok uğraştık. Bu üçünü de sonra yaparız. Ben çözebilirsem çözerim. Görüşürüz.